Evet. Ölürsem artık bir şey olmaz. Şu nasıl lan bunu? Vay amına. Ha, çok yavaş bir bombardıman uçağını biliyorum da. Daha doğamazlar ya. Değil mi? Ya süre yetişir de. Bilemiyorum. Allah'ım inşallah atarım atom bombasını. Hadi bay bay. Hadi. Hadi. Ananı sikeyim. Uhuhu. Uhuhu. Amına kodum. Atom bombası diyorsun ha. Şey değil mi ya bu? Ben Keko seviyorum diyen kızın anasın amı. <laughs> Of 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 of, ne yaptım lan ben? O bilgisayar kastı amına koyayım. 4000 puan. Allahsız gibi. Yarısı lan var. Neyse. Siktir et. Ay ananın amına koyayım ya. Atla. Kıyamet günü. Neyse. Atarız da bunu. Enti bro enti. Ya çok güzel tank ya bu. Ya güzel tank güzel tank da. Ya siper tankı ya. Bununla siperden çıkmayın arkadaşlar. Bunlar, ya bunu alacaksınız. Sipere gideceksiniz. Millete sıkacaksınız. 4 saniyelik reload'u var. Ya ben bu seçimi neden yaptım? Yani. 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 Mesela STR'ler falan. Of, kusasım geldi ya. Of, mükemmel.